Mobilet bizim klasiklerimizin bir parçasıdır. Ee, bunu restore etmek, bugüne taşımak veya sıfırını muhafaza etmek çok zor. Yani Türkiye değil, dünya gündeminde bu tarz motorları bir arada zor bulursunuz. Bununla ilgili farklı projelerimiz var, farklı çalışmalarımız var. Seviyoruz bu işe, gönül verenlerdeniz, emek verenlerdeniz. Bir hobidir. E, gözümüzü açtık. Dünyaya geldiğimde mobiletim vardı. Babam ta o yıllardan bana mobilet almış. Ardından işte bu serüven uzayıp gitti. Bakıl, bakılmayacak gibi değil. E, nostalji, bunu misafir odasında muhafaza ediyordum. Ama bu e, gönül vermiş bu işe hevesli arkadaşlarımız duyunca onların talebi üzerine bir gün yüzüne çıkaralım dedik. E, tabii bununla ilgili ısrarcı, bu işi seven, gönül veren, haberdarları, meraklıları e, ardına düştü. Fakat biz ticari veya maddi gözle görmediğimiz için satmayı düşünmüyoruz. Dünyada ender bulunan bir seri, yurt dışı versiyonudur. Fransız menşelidir. Ama dediğim gibi yani bunun fabrikasında bile halen e, sade adı kalmıştır. Bu seriden, bu modelden görmedim. Yani çok araştırdık, bir, bir daha bulur muyuz, bir ikizini yanına bırakabilir miyiz diye görmedim.